Motom Live TV'den herkese selamlar. En son 1 Ocak 2022'de motosiklet sürdüm ve o zaman anca video yapabilmiştim. Hem iş yoğunluğu hem de öyle bir kış geçiyor ki Ege'de bile böyle, Denizli'de bile böyle. Kar, kış, kıyamet derken bugün biraz bir motorumla ilgilenmek istedim. Aynı zamanda kısa bir video paylaşmak istedim sizinle. Neler var bu videoda? Öncelikle ondan bahsedeyim. Şöyle 20-25 kilometrelik bir yol yaptım bugün. Pamukkale'ye geldim. Biraz sizlere Pamukkale manzarası da paylaşmış olacağım. Aynı zamanda Topcase araştıranlar için benim almış olduğum Desandman marka bu Topcase hakkında sizlere bazı bilgiler vermek istiyorum. Hepinize iyi seyirler. Şimdi arkadaşlar, neden motosiklete Topcase taktım? Birinci nedenim motosiklette eşim de bineceği için arkada her zaman Topcase bence güvenlik unsuru. Aynı zamanda bir konfor ekipmanı. O yüzden zaten aklımda bir Topcase almak vardı motosikletime. Ve bu motosikletin de top case'e yakıştığını düşünüyorum. Daha doğrusu top case'in bu motosiklete yakıştığını düşünüyorum. Topcase seçimimde nelere dikkat ettim? Öncelikle ondan bahsedeyim. Benim için önemli olan hafif olmasıydı. Sonuçta benim motosikletim 250 cc ve ona daha fazla yük bindirmek istemiyordum. Bu yüzden plastik görünümlü bu skuterlarda daha çok görmüş olduğumuz top case'leri araştırmaya başladım. Ancak onların da görüntüsü beni bir türlü tatmin etmedi. Hatta en kaliteli olanlara bile baktım. Marka olarak da vereyim gibi markalara da baktım. Açıkçası çok beni tatmin etmedi. Daha sonra araştırmalarıma devam ettim. Bu şekilde yerli marka olsun istedim. Yerli marka ATK firması var. Desandman markası var. Daha bir dünya şeyler var, markalar var. Ben Desandman'a baktım. Yani tasarımı tam benim istediğim gibiydi. O yüzden firma temsilcilerine iletişime geçtim. Firma temsilcileri sağ olsun alma anımdan, ilk anımdan son anıma kadar sürekli destek oldular. Hatta şöyle bir şey anlatayım. Bana bu top case'in 2 gün içinde, 2-3 gün içinde ihtiyacım vardı. Söyledim firmaya, ellerinde olmadığını, yani sizin siparişinizin anca bir hafta sonra geleceğini zaten en başta bu şekilde anlaşmıştık. Neyse, aradan bir saat geçti. Bana dönüş yaptılar. Dediler ki Çanakkale şubemizde bir tane aynı bu şekilde hazır halde olan bir çantanız var. Bunu size gönderiyorum. Hemen 1-2 gün içinde sizin elinize ulaşacağını söylediler. Burada anlatmak istediğim şu. Yani ben onlardan bir talepte bulundum ve müşteri hizmeti anlamında, müşteri memnuniyeti anlamında size ne kadar önem verdiklerini bu örnekle size anlatmış olayım. Peki Desandman markanın bu top case'inde sizi neler karşılıyor? Şimdi bu benim kullanmış olduğum top case'te bazı ekstralar var. Şöyle sırt dayama pedi, Çadır ya da portatif sandalye ya da herhangi bir eşya taşımanız için şu şekilde bir demir. Ve atıyorum tatile gittiniz. İçinde özel eşyalarınız var. Çıkardınız top case'inizi, şöyle taşımanız için iki tane kulp var. Bunlara ekstra paralar ödedim. Toplamda Kasım ayıydı sanırım. 1200-1300 TL gibi bir ücret ödemiş oldum. Araştırdığım kadarıyla en çok şikayet alan konu eski desandman çantalarında kullanılan kilit mekanizması. Öncelikle şunu söyleyeyim. O kilit mekanizması sizler de duyduysanız onu unutun. O değişmiş. Şimdi size yeni kilit mekanizmasından da bazı örnekler sunayım. Şimdi şöyle açıyorsunuz. Anahtarı gevşettiniz. Şöyle çektiniz. Şu şekilde açtığınızda şöyle ses yapmaması için burayı yumuşak, aynı şekilde burayı da yumuşak bir malzemeyle, köpük gibi malzemeyle kaplamışlar. Herhangi bir ses falan çıkmıyor. Şöyle iki adet kayışı var. Kapatıyorsunuz. 45 litrelik bir çanta tercih ettim. Şöyle şurada Desandman'ın bir logosu var. Şöyle göstereyim size. Evet, sizin bu çanta ile sorularınız varsa yorumlar kısmına atabilirsiniz. Kullandığım kadarıyla, tecrübe ettiğim kadarıyla sizlere paylaşırım her zaman. Ben oldukça memnunum. Farklı bir motosiklet alsam yine Desandman markasını tercih eder misiniz diye sorarsanız yine tercih ederim. Bunu da söyleyeyim. Şöyle görüntüsünü özellikle çekiyorum ki sizler de görün. Gerçekten Adventure serisine bence bu çanta yakışıyor. Şimdilik benden bu kadar. Sizleri biraz Pamukkale manzarasında baş başa bırakıyorum. Bayağı bir soğuk hava var. Artık ben eve dönüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.